Yüreğimizin derinliklerine kök salmış bir çınardır kavgamız. Ummana ulaşmak için coşkunca yatağına sığmadan akan ırmaktır sevdamız. Deniz'in, Yusuf'un, Hüseyin'in bileklerine kelepçe düşmüş, Mahir'in o dağ yüreğine tarifi imkansız sızılar. Bağrına saplanan hançerdir boyunlarımıza yağlanan organ. Ölüme sayılan günler özgürlüğe sayılsın diye düştü yola Mahir, bastı tetiğe. <laughs> Düşmaya düşürmesin o Allah sevdi kulunu yemerek de çevirmişler denizi gezmişin yolu. Denizi gezmişin yolunu amacı Ali'yi sormuş ay. uzatmalı itin biri Yusuf'u da pred de vurmuş uzatmalı itin biri Yusuf'u da pred Deniz mahkemeye düşmüş oh.